Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dünyanın en tehlikeli seri katillerinden bahsedeceğim. İlk sırada yer alan seri katil, Carl Panzram, dövmeli, gri gözlü, 1,8 boyunda, deyim yerindeyse dev gibi bir adam. 1920'lerde deniz tüccarı olmak üzere bir gemide kaçak olarak Angola'ya doğru çıkan Panzram, Lobito koyuna varınca, timsah avı için yerel rehberlerden oluşan 6 kişilik bir grup toplar. Fakat Panzram'ın aklındaki av başkadır. Kano nehir boyunca ilerlerken, Panzram grup üyelerini teker teker vurur ve cesetlerini aç timsahlara yedirir. Bu, Panzram'ın hayatı boyunca işlediğini itiraf ettiği 21 cinayet ve 1000'i aşkın tecavüz suçundan sadece biri. Hapisteki hücresinden yazdığı otobiyografisinde yaptığı hiçbir şey için en ufak pişmanlığı olmadığını söyler, "Kendim dahil bütün insan ırkından nefret ediyorum," der. Ve bu sözü hapishaneden kaçmadan önceki son sözüdür. Sıradaki seri katil ise tanıdıklar tarafından Shepman olarak bilinen Doktor Ölüm lakaplı bir İngiliz pratisyen hekimdi. Tahminen 250 kurbanla modern tarihin en üretken seri katillerinden biri olarak kabul edilir. 31 Ocak 2000'de bakımı altındaki 15 hastayı öldürmekten suçlu bulundu. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Shipman'ın kendisine doktorları olduğu için güvenen savunmasız yaşlı insanları hedef aldığını ortaya çıktı. Kurbanlarını ya ölümcül dozda uyuşturucu kullanarak ya da onları anormal miktarda reçete yazarak öldürdü. Ölüm ve Ölüm Meleği lakaplı, bugüne kadar hastalarını öldürmekten hüküm giymiş tek İngiliz doktor olmasına rağmen, diğer doktorlar benzer suçlardan beraat etmiş veya daha hafif suçlardan hüküm giymiş. 13 Ocak 2004'te Batı Yorkshire'daki HM'deki hücresinde 57 yaşında kendini asarak intihar ederek öldü. 1953 yılında New York'ta doğan David, henüz bebekken başka bir aileye evlatlık olarak verildi. İlk gençlik dönemlerinde kundakçılık ve hırsızlık nedeniyle defalarca başı belaya girdi ve 17 yaşında orduya yazılarak Kore Savaşı'na gitti. 1974'te ordudan ayrılıp Amerika'ya geri döndükten sonra giderek daha fazla şiddet içeren suça bulaşmaya başladı. Bazı uzmanlar, bunda evlatlık olduğunu öğrenmesi ve kimliğini tespit edip ulaştığı gerçek annesi tarafından reddedilmesinin önemli rol oynadığı görüşünde. Yakalandıktan sonra ilk saldırısını 1975'in sonunda yaptığını söyledi. Aynı yılın Noel arifesinde iki genç kadın bıçakladığını itiraf etti. İki kadın da saldırıdan yaralı kurtuldu. New York'ta bir yıl boyunca korku saçan seri cinayetler ise 29 Temmuz 1976'da başladı. Bronx bölgesinde 18 yaşındaki ve 19 yaşındaki Valenti'ye yönelik silahlı saldırı düzenlendi. Yaklaşık bir yıl boyunca New York'un farklı bölgelerinde silahlı saldırılar düzenlendi. Bu saldırıların ortak özelliği 44 kalibrelik bir silah kullanılmasıydı. O dönem gazeteler, cinayetlerin failine 44'lü katil adını takarken, New York Polis Teşkilatı cinayetleri çözmek için büyük bir ekip oluşturdu ancak uzun bir süre kayda değer bir ilerleme sağlanamadı. Daha sonra 44'lü katil olduğunu söyleyen kişi, saldırılarla ilgili köşe yazıları yazan New York Daily gazetesine bir mektup yolladı. Mektubunda 97 kişiyi öldürdüğünü itiraf etmişti ama polisler buna inanmadı çünkü aynı bölgede bir yıl içerisinde 300'den fazla kişi kaybolmuştu. Bu ve benzeri videoları seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.